Gideceğiz.
Şimdi ne yapacaksın?
Kapatıyorlar. Bu biraz gideceğiz.
Ne yapıyorsun şimdi?
Mesela biraz hasta ya.
Evet.
Hasta ya.
Evet. Ama bir dakika.
Hasta şunu.
Bir şey söyleyeceğim. Onun kollarına, bacaklarına ne olmuş dinozorun?
Kolları bacakları acımış.
Baksanıza. Bak göstereyim bir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Acımış sürünmüş de.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Kırmızı kırmızı olmuş. Bakın buraları. Ha, ne yapıyorsun? Röntgen mi çekiyorsun? Röntgenden sonra görsün arkadaşlar da. Heh. Bana oradan kalbini dinozorun kemiklerini ve kalbini gösterebilir misin?
Yapıları hasta.
Dinozorun kemik.
Nasıl oldu tam?
Aa.
Kemikleri var o zaman.
O zaman bence o güzel bir iğne yap ona sen. Dinozora. Bir iğne yap sen dinozora. Bir de kulaklarına bak. Sonra. Heh. Tamam. Bir de kulaklarına bak onun bakayım.
Nasıl hasta bitti.
Ama aa, bitti mi?
Bitti.
İyileşti mi?
İyileşti.
İlacını içti mi?
İyileşmedi.
Nasıl iyileşmedi?
Bak bu da var. Tabii de böyle.
Aa, bir de tansiyonu dinleyeceğiz değil mi?
Tabii de böyle.
Tansiyonu dinleyelim bir de.
Uçuyorum.
Tak bakalım onu.
O.
Heh. Koluna mı takacaksın? Bacağına tak bence. Ha, bacağına tak bence bu sefer. Ne dersin? Aynen.
Bu da mı?
Ha, tak bacağını.
Çürümüş mü?
Tak bacağını.
Ağaçta mı çürümüş?
Ağaçlara sürülmüş, evet. Ölç bakalım kaç tansiyonu, kaç çıktı?
Kaç tane?
Kaç çıktı tansiyonu?
2.
2 mi çıktı?
2, 1.
2 ve 3 çıktı. Vay, çok düşükmüş ama ya.
2, 1. Biraz
Heh, bir de ilaçlarını ver. Bir de kulaklarına bak dinozorun. Haplarını ver. Heh. Bir de kulaklarına bak. Kulaklarında bir şey var mı? Var mı kulaklarında bir şey? Heh? Temiz mi?
Bitti hastalığı.
Bitti mi hastalığı?
Evet.
O zaman çak yap dinozora. Dinozor. <laughs> Dinozor.
Çok zor.
İyileş bak. Ne yapıyorduk? Yemeklerimizi yiyoruz. Sütümüzü içiyoruz. Uykumuzu düzenli uyuyoruz. Eğer bunları, meyvemizi yiyoruz.
Ben bilmiyorum. Dostum.
Bunları yaparsak hasta olmayız ama değil mi Kuzey?
Ben diyor doktorlar.
Bunları da söyleyelim ama.
Evet.
Yemeklerini yemesi lazım. Sütünü içmesi lazım. Meyvelerini yemesi lazım. Yoksa hasta oluruz. Değil mi oğlum?
Var, evet.
Aferin sana. Hadi bay bay dinozor.
Var mı diyor?
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bak annesi üşümüyor.
Bay bay arkadaşlar.